Ankara Üniversitesi'nde Devlet Konservatuvarı, Yabancı Diller Yüksekokulu ve Meslek Yüksekokullarının sorunları ve çözüm önerileriyle geleceğe dair planlamalarının ele alındığı izleme ve değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Üniversitemiz yönetiminin birimleri bir arada dinlediği izleme ve değerlendirme toplantılarının 18.si Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımızla Devlet Konservatuvarı Yabancı Diller Yüksekokulu, 1. Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu, Adalet Meslek Yüksekokulu, Akyurt Meslek Yüksekokulu, Ayaş Meslek Yüksekokulu, Bala Meslek Yüksekokulu, Beypazarı Meslek Yüksekokulu, Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu, Elmadağ Meslek Yüksekokulu, Gama Meslek Yüksekokulu, Haymana Meslek Yüksekokulu, Kalecik Meslek Yüksekokulu, Kızılcahamam Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Nallıhan Meslek Yüksekokulu, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu'nun müdür ve yüksekokul sekreterlerinin katılımıyla Senato Salonu'nda düzenlendi. Rektör Ünüvar, Genel Sekreter yardımcılarımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantıda Ankara Üniversitesi'nin fakülteleri, enstitüleri, meslek yüksekokulları, araştırma merkezleri ve öğrencileriyle çok büyük bir üniversite olduğunu vurguladı. Meslek yüksekokullarını üniversiteye değer katan unsurlar olarak gördüklerini belirten Ünüvar, iyi kurgulanırsa meslek yüksekokullarının hem ekonomiye hem toplumsal huzura hem istihdama çok ciddi katkılar sağlayacağına inanıyorum, dedi.
Ankara Üniversitesi Rektör olarak MYO'larımızı üniversitemize değer katan unsur olarak görüyorum. Meslek yüksek okullarının gerçekten hem ekonomiye hem toplumsal huzura hem istihdama çok ciddi katkılar sağlayacağına inanan birisiyim.
Daha sonra Devlet Konservatuvarı, Yabancı Diller Yüksekokulu ve Meslek Yüksekokullarının müdür ve sekreterleri okulların mevcut durumları, sorunları ve çözüm önerileriyle geleceğe dair planlamaları hakkında bilgilendirmelerde bulundu.